Kıbrıs'ta saatler bir saat geri alındı. Rum ve Türk tarafındaki kış saati uygulaması bugün başladı. 30 Mart'tan beri devam eden yaz saati uygulaması sabah saat 4'te saatlerin bir saat geri alınmasıyla sona erdi. BBC Türkçe sitesinin haberine göre yaz saati uygulaması Birinci Dünya Savaşı sırasında 1916 yılında İngiltere'de enerji tasarrufu sağlamak ve gündüz ışığından daha fazla yararlanmak amacıyla ilk kez uygulanmaya başladı. Buna göre her yıl Mart ayının son pazar günü saatler bir saat ileri, Ekim ayının son pazar günü ise bir saat geri alınıyor. Bu sadece İngiltere'ye özgü bir uygulama değil. Yaklaşık 70 ülke ve dünya nüfusunun dörtte biri yaz saati uygulamasını sürdürüyor. Türkiye bunlardan birisi değil. ABD'de ise yaz saati uygulaması 1966'da resmiyet kazandı. Günümüzde orada saatler Mart ayının ikinci pazar günü ileri, Kasım ayının ilk pazar günü geri alınıyor.